Videomuza hoş geldiniz çocuklar. Nasılsınız çocuklar? Göktürk, merhaba de.
Merhabalar arkadaşlar.
Evet oğlum. Söyle merhaba de arkadaşlarına.
Merhabalar.
Merhabalar arkadaşlar. Biz Göktürk'le Göktürk'ün anneannesinin evindeyiz ve Göktürk'le dev oyuncak mağazası kurduk. Değil mi Göktürk'cüğüm? Ama bu videomuzu izlemeden önce lütfen kanalımıza abone olur musunuz arkadaşlar? Ve videomuzu sonuna kadar izleyip like atmayı lütfen unutmayın. Göktürk'cüğüm, dev oyuncak mağazasının sahibi sen misin? Neleri kurdun dev oyuncak mağazana?
Dev oyuncak. Askerlerimiz var. 3 adet, yani 5 adet arabamız var.
5 adet, evet.
6 6.
Aa arkadaşlar, şurada da bir köpek var. O benim küçüklük köpeğim değil mi? Annesinin küçüklük köpeği Göktürk'ün.
4 tane de hayvanlarımız var.
Evet. Ve şimdi Göktürk'ün kardeşi Gökay'la biz dev oyuncak mağazasına geleceğiz ve Göktürk'ten alışveriş yapıyoruz. Değil mi Göktürk? Videomuza başlıyoruz. Hadi Gökay'cığım, dev oyuncak mağazasına gidelim, sana oyuncaklar alalım. Olur mu?
Adam.
Olur diyor Gökay. <laughs> Hadi gidiyoruz.
Adam.
Tık tık tık.
Adam.
Merhabalar beyefendi.
Merhaba.
Biz buraya dev oyuncak mağazası kuruldu diye duymuştuk. Sizden oyuncak almaya geldik. Nasılsınız?
İyiyiz.
Hoş geldiniz de şaşkın.
Başka.
Hoş bulduk beyefendi. Neler satıyorsunuz?
Her şey var.
Gökay, ne istersin buradan?
Kedi.
Ha, tilki istiyor. Aa, tilkiden istiyoruz. Tilki satılık mı acaba?
Yok. Bedava.
Hem de bedava, yaşasın.
Kedi.
Peki bir bakabilir miyiz tilkiye?
Bakar.
Gökay'a verir misiniz bir baksın?
Kedi. Şöyle.
Aa, oyuncakçı abi sana verdi Gökay. Aa, çok güzelmiş Gökay, sevdin mi?
Ada.
Aa, bir de bak böyle bir araba var Gökay. Gel buna bin, sür tilkini.
O da bedava.
Aa, bu da tam Gökay'a göre.
Ada. Ada. Ada.
Efendim, ne oldu Gökay?
Ada. Ada.
Binecek misin?
Ada. Ada.
Ne orada? Hadi git al, git al. Ne istiyorsan hadi git.
Ada. Ada.
Arkadaşlar bir de böyle bir motosiklet var. Bu da çok güzel. Gökay?
Ada. Ada. Ada.
Ne, orada dursun diyor galiba. Sen ne alacaksın? Yani motosiklet. Değil mi?
Hepsi de bedava.
Ve burada bir uzay aracı var arkadaşlar. Bu nasıl oyuncakçı bey?
Ama şöyle açılıyor. Çantası arkasına takılıyor.
Aa, buradan bir astronot çıkıyor arkadaşlar ve kucağında da çantası var. Bu da çok güzelmiş Göktürk'cüğüm. Oyuncakçı bey, pardon Göktürk'cüğüm dedim sana. Peki başka ne var oyuncakçı bey?
Başka mı? Her şey var elimde.
Aa, şurada da galiba asker oyuncaklar var. Helikopterleri var ve Türk bayrağı bile var. Arkadaşlar bu oyuncakçı çok güzel. Sizi de davet ediyoruz bu oyuncakçıya. Bu oyuncakçıya mutlaka uğrayın. Değil mi Göktürk? Gökay, beğendin mi?
Ve oyuncakçıdan biz tilkimizi seçtik. Bunu mu alıyorsun Gökay? Başka ne alıyorsun? He, annesinin küçüklük oyuncağı. He, bir de motosiklet.
Tamam.
Böyle.
Alalım.
Evet, bir de böyle.
Ada.
Başka ne alıyorsun?
Ada. Ada. Onlar da mı alıyor?
Bu oyuncakçının hepsini Gökay toplayıp götürecek. Değil mi Gökay?
Ada.
<laughs> Göktürk bu şaşkın mı ne ya? Birazcık şaşırdık bu kadar çok oyuncağı görünce. Aa, maymunu da alıyor. Ya da oraya diziyor mu acaba Göktürk? Sence ne yapıyor kardeşin? Diziyor mu? Aa, binsin arabaya diyor. Öyle mi diyorsun?
Bak bunlar da sana bedava. Ben sana vereyim. Şunlar da sana bedava.
Bu dükkanın hepsini Gökay'a hediye ediyor bu oyun.